19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı resmi bayramımızdır. Mustafa Kemal Atatürk'ün Bandırma vapuru ile Samsun'a çıktığı ve İtilaf Devletleri'nin işgaline karşı Türk Kurtuluş Savaşı'nı başlattığı gündür. Atatürk bu bayramı Türk gençliğine armağan etmiştir. Gençlik ve Spor Bayramı ilk defa 1926'da Gazi Günü olarak Samsun'da kutlanmıştır. Beşiktaş'ın girişimleriyle Fenerbahçe Stadı'nda kutlanan ilk 19 Mayıs'ta Galatasaray ve Fenerbahçeli yüzlerce sporcunun katılımıyla bir spor günü haline gelmiştir. Beşiktaş'ın kurucu üyesi Ahmet Fergani Aşeni kutlanan Atatürk Günü'nü 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı adı altında her yıl kutlamasını teklif etmiştir. Atatürk'ün de onayıyla yasalaşmıştır. Her yıl sevgi bayrağı gençler tarafından Samsun'dan yola çıkar ve Amasya, Tokat, Sivas gibi illerden geçerek 19 Mayıs'ta Ankara'da Cumhurbaşkanı'na sunulur. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Sana minnet borçluyuz atam.
19 Mayıs'ta doğdu atamız. Masmavi gözleriyle eritti düşmanları. Gençlere hediye etti bu bayramı. Hep birlikte el ele koruyalım vatanı.
19 Mayıs. 19 Mayıs günü yaşıyor kalbimizde. Atatürk güneş gibi her zaman içimizde. Tembellik yasak bize, parolamız ileri. Dünyaya örnek olsun çalışkan Türk gençleri. Ülkü verir, hız verir bize 19 Mayıs. Yurdumuzu kurtaran atayı unutmayız. Tembellik yasak bize, parolamız ileri. Dünyaya örnek olsun çalışkan Türk gençleri.
19 Mayıs 1919. 19 Mayıs Türk'ün temel taşıdır. Onun ardından gelen Kurtuluş Savaşı'dır. İşte Türk gençliğine sağlam temeldir diye Türk'ün bu şanlı günü bırakıldı hediye. Dünya 19 Mayıs bir kurtuluş düğünü. Bugün 19 Mayıs Gençlik ve Spor Günü.
Yıl 1919. Mayıs'ın 19'u. Kızaran ufuklardan kaldırıyor başını. Yeryüzüne can veren, cana heyecan veren, al yüzlü oğan güneş. Takanın burnu nasıl Karadeniz'i yırtar? Siz de bir an öyle yırtın uykunuzu. Uyanın Samsunlular. Kurutacak gözlerde umutsuzluk yaşını. Al yüzlü oğan güneş. Bugün Çaltıburnu'ndan gülerek doğan güneş.
19 Mayıs Türk'ün temel taşıdır. Onlardan gelen Kurtuluş Savaşı'dır. İşte Türk gençliğine sağlam temeldir diye Türk'ün bu şanlı günü bırakıldı hediye. Dünya 19 Mayıs bu kurtuluş düğünü. Bugün 19 Mayıs Gençlik ve Spor Günü. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
19 Mayıs 1919. 19 Mayıs Türk'ün temel taşıdır. Onun ardından gelen Kurtuluş Savaşı'dır. İşte Türk gençliğine sağlam temeldir diye Türk'ün bu şanlı günü bırakıldı hediye. Dünya 19 Mayıs Kurtuluş'un düğünü. Bugün 19 Mayıs Gençlik ve Spor Günü.
19 Mayıs günü yaşıyor kalbimizde Atatürk güneş gibi her zaman içimizde. Tembellik yasak bize, parolamız ileri, dünyaya örnek olsun çalışkan Türk gençleri. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Sevgili öğretmenlerim ve arkadaşlarım, hepinizin 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun. İşte Türk'ün temel taşıdır. Onun ardından gelen Kurtuluş Savaşı'dır. İşte Türk gençliğine sağlam temeldir diye Türk'ün bu şanlı günü bırakıldı hediye. Dünya 19 Mayıs bir kurtuluş düğünü. Bir gün 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı günü.
Her zaman içimizde. 19 Mayıs günü yaşıyor kalbimizde. Atatürk güneş gibi her zaman içimizde. Tembellik yasak bize, parolamız ileri. Dünyaya örnek olsun çalışkan Türk gençleri. Ülkü verir, hız verir bize 19 Mayıs. Yurdumuzu kurtaran atayı unutmayız. Tembellik yasak bize, parolamız ileri. Dünyaya örnek olsun çalışkan Türk gençleri.
19 Mayıs günü doğmuş bütün büyük atamız masmavi gözleriyle eritmiş düşmanları, gençlere etmiş hediye. Bu en büyük bayramı hep birlikte el ele koruyalım vatanı. 19 Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik Spor Bayramımız kutlu olsun.
19 Mayıs 1919'da Mustafa Kemal Atatürk Bandırma vapuru ile Samsun'a çıkmıştır ve bugün İtilaf Devletleri'nin işgaline karşı Türk Kurtuluş Savaşı'nın başladığı gün kabul edilir. Atatürk bugünü gençlere hediye etti. 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.
Gençlik Bayramı kutlu olsun.
Renklerde 19 Mayıs. Ak 19 Mayıs ak. Mustafa Kemal Samsun'a çıkacak. Al 19 Mayıs al. Sivas'ta Mustafa Kemal. Yeşil 19 Mayıs yeşil. Çimenlerde çocuklar oynaşır. Mavi 19 Mayıs mavi. Oldurar hedefimiz uygarlık ileri. Menekşe Seda Süren.
19 Mayıs günü yaşıyor kalbimizde. Atatürk güneş gibi her zaman içimizde. Tembellik yasak bize. Parolamız ileri. Dünyaya örnek olsun çalışkan Türk gençleri. Ülkü verir, hız verir. Bize 19 Mayıs. Yurdumuzu kurtaran atayı unutmayız.
Şen katar güç verir bizlere 19 Mayıs. Ülkemizi kurtaran atayı unutmayız. Umut katar güç verir bizlere 19 Mayıs. Ülkemizi çağdaş yapan atayı unutmayız. Coşku katar güç verir bizlere 19 Mayıs. Yüzümüzü güldüren atayı unutmayız. Hepimizin 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.
19 Mayıs. Bugün 19 Mayıs. Gençlik Bayramı var. Bugün Samsun'un ufkundan yeni bir güneş doğar. Karanlığa gömülmüş. Vatan onur oldu o. Yas bağlayan ruhlara, yüreklere doldu o. O bir yaman volkandı. Başbuğdu, kahramandı. Bugünü kuran odur. Yurdu kurtaran odur. Bugün 19 Mayıs. Gençlik Bayramı var. Bugün Samsun'un ufkundan yeni bir güneş doğar.
19 Mayıs günü atamız. 19 Mayıs günü doğmuş büyük atamız. Masmavi gözleriyle eritmiş düşmanları. Gençlere etmiş hediye bu en büyük bayramı. Hep birlikte el ele koruyalım vatanı. 19 Mayıs gününüz kutlu olsun.
Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahil ve harici bedbahtların olacaktır. Ey Türk istiklalinin evladı, işte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve Cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Atatürk'ün Samsun'a çıkarak milli mücadeleyi başlatmasının üzerinden tam 102 sene geçti. 19 Mayıs Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlük umutlarının inanca dönüştüğü, kurtuluş ateşinin yakıldığı ve aydınlık bir geleceğe olan inancın kuvvetlendiği günün adıdır. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
19 Mayıs doğmuş büyük atamız masmavi gözleriyle eritmiş düşmanları, gençlere etmiş hediye bu en büyük bayramı hep birlikte el ele koruyalım vatanı.
19 Mayıs günü. Atatürk güneş gibi her daim içimizde. 19 Mayıs gününü yaşatırız kalbimizde. Atatürk'ün güvendiği işte o gençlik biziz. 19 Mayıs gününü özel bir gün biliriz.
19 Mayıs, yurdu düşmanlar sardı, güneşimiz karardı. Ninelerin gözleri birer kanlı pınardı. Serin bahar meltemi gibi beyaz bir gemi Samsun'a demir attı, göklerimiz ağardı. Bu gemide inanan, yurda şan millete şan, büyük eşsiz kahraman Mustafa Kemal vardı. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Tanıtacağım. 19 Mayıs Türk'ün temel taşıdır. Onun ardından gelen Kurtuluş Savaşı'dır. İşte Türk gençliğine sağlam temeldir diye Türk'ün bu şanslı günü bırakıldı hediye. Dünya 19 Mayıs bir kurtuluş düğünü. Bugün 19 Mayıs Gençlik ve Spor Günü. Hepinizin 19 Mayıs'ı kutlu olsun.
19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.